Herkese merhabalar. Yeni bir ders ile birlikteyiz. Bugünkü konu başlığımız erişkin el ve parmak röntgeni yorumlama teknikleri. Haydi dersimize başlayalım. Daha önceki derslerimizde el bilek A P ve lateral grafisi çekim yöntemlerinden bahsetmiştik. Ekranın sol tarafında el A P ve oblik grafi çekim yöntemini, sağ tarafta ise birinci parmak A P ve lateral grafi çekim yöntemlerini görmektesiniz. Kısaca elde bulunan kemik yapılarından bahsedelim. Radius, ulna, scaphoid, lunat, triquetrum, pisiform, trapezium, trapezoid, kapitat, hamat ve metakarplar, proksimal falankslar, mid falankslar ve distal falanksları görmektesiniz. Birinci parmağa ait mid falanksın olmadığına dikkat ediniz. Elde bulunan kemiklerin iz düşümlerini görmekteyiz. Muayene sırasında yapılan palpasyon ile hangi kemikte hassasiyet olup olmadığını anlamak için iz düşümleri bilmek önemlidir. Parmak A P, lateral ve oblik grafilerini görmektesiniz. Parmak travması olan hastalarda üç yönlü grafi çekilmeden hasta asla taburcu edilmemelidir. Lateral grafide kondiller üst üste gelmelidir. Travma sonrası gelen hastanın üçüncü parmak proksimal interfalangeal eklemde çıkık olduğunu görmektesiniz. Çıkık parmak düz traksiyon ile redükte edilmeli ve redüksiyon sonrası grafi kontrolü yapılmalı, parmak atel uygulanmalı ve tedavi planı için hasta ortopediye yönlendirilmelidir. Parmak çıkıklarında redüksiyon sonrası kırık olabileceği unutulmamalıdır. Beşinci parmak P I F eklem çıkığı olan hastaya ait görüntü. Parmak düz traksiyon ile redükte edilmeli, par- kapalı redükte olmayan hastalarda açık redüksiyon uygulanmalıdır. Düşme sonrası gelen hastanın beşinci parmak proksimal falanksta kırığı görmekteyiz. Kırık düz traksiyon ile redükte edilmeye çalışılmalı ve parmak atel ile ortopediye sevk edilmelidir. Ayrıca hastanın metakarpofalangeal eklemde çıkık olduğuna dikkat ediniz.
Travma sonrası gelen hastada birinci parmak metakarpofalangeal eklem çıkığını görmektesiniz. Birinci parmak metakarpofalangeal eklem çıkıkları nadir görülmekte olup çıkık acil redükte edilmelidir. Kapalı redükte olmayan çıkıklarda açık redüksiyon uygulanmalıdır. Travma sonrası el dorsalde ağrı şikayetiyle gelen hastanın incelenen grafilerinde beşinci metakarp bazis çıkığı olduğunu görmektesiniz. Ekranın sol üst köşesinde metakarp bazislerindeki normal zikzak yapılarını görmektesiniz. Tedavide kapalı redüksiyon denenmeli, kapalı redükte olmayan hastalara kısa kol atel ile ortopediye sevk edilmelidir. Çekiç ile parmağa vurma sonrası gelen hastanın distal falankstaki kırık hattını görmektesiniz. Hastanın lateral grafide kırık hattının görülmediğine dikkat ediniz. Subungal hematomu boşaltmak için tırnak iğne ile mutlaka delinmelidir. Tedavi konservatif olup parmak atel ile takip yeterlidir. Yumruk atma sonrası gelen hastanın grafileri incelendiğinde beşinci metakarp distal kırığını göreceksiniz. Boksör kırığı olarak adlandırılan bu kırığın tedavisi genelde konservatif olup redüksiyon ve alçılama için hasta ortopediye yönlendirilmelidir. beşinci metakarp dorsalde ağrı ile gelen hastaya ait grafiler incelendiğinde boksör kırığı olduğunu göreceksiniz. El travmalarında mutlaka üç yönlü grafik çekilmeli ve tedavi planı ona göre belirlenmelidir. Hastaya kısa kol atel yapılmalı ve ortopediye sevk edilmelidir. Düşme sonrası gelen hastanın grafileri incelendiğinde dördüncü metakarp proksimaldeki kırık hattını göreceksiniz. Hasta kısa kol atel ile ortopediye sevk edilmelidir. Düşme sonrası gelen hastanın grafileri incelendiğinde beşinci metakarp baziste kırık hattı olduğunu göreceksiniz. Sandviç atel ile hasta ortopediye yönlendirilmelidir. Travma sonrası gelen hastanın için ikinci metakarp distalde parçalı kırık hattını görmektesiniz. Tedavi cerrahi olup kısa kol atel ile hasta ortopediye yönlendirilmelidir. Düşme sonrası gelen hastanın beşinci metakarp bazisinde ağrı şikayeti olup grafiler dikkatli incelendiğinde beşinci metakarp baziste kırık hattını göreceksiniz.
Non-deplase kırıkların tedavisi konservatif olup kısa kol atel ile takip yeterlidir. Yumruk atma sonrası gelen hastanın grafileri incelendiğinde ikinci metakarp başında non-deplase kırık hattını göreceksiniz. Tedavi konservatif olup kısa kol atel ile takip yeterlidir. Yumruk atma sonrası gelen hasta ait grafiler incelendiğinde dördüncü ve beşinci metakarp distaldeki kırık hatlarını göreceksiniz. Tedavi planı için kısa kol atel ile hasta ortopediye sevk edilmelidir. Düşme sonrası gelen hastanın grafisi incelendiğinde birinci metakarp bazisinde eklem içinde kırıklı çıkık olduğunu göreceksiniz. Bennett kırığı olarak adlandırılan bu kırığın tedavisinde çoğu zaman cerrahi gerekmekte olup hasta baş parmak destekli kısa kol atel ile ortopediye sevk edilmelidir. Bennett kırığı olan başka bir hasta ait grafiği görmektesiniz. Tedavi cerrahi olup baş parmak destekli kısa kol atel ile ortopediye sevk edilmelidir. Düşme sonrası gelen hasta ait görüntüler. Birinci metakarp proksimaldeki kırık hattına dikkat ediniz. Birinci metakarp metafizinde görülen kırığa pseudo-Bennett kırığı adı verilmekte olup Bennett kırığından farklı olarak eklem ile ilişkisi yoktur. Non-deplase kırıklarda tedavi konservatif olup hasta tedavi planı açısından ortopediye yönlendirilmelidir. Rolando kırığı, birinci metakarp bazisinin T veya Y şeklindeki eklem içi kırığıdır. Subluksasyon yoktur. Hastaya baş parmak destekli kısa kol atel yapılmalı ve tedavi planı açısından ortopediye yönlendirilmelidir. Düşme sonrası gelen hastanın birinci metakarp bazisinde görülen parçalı eklem içi kırığı görmektesiniz. Tedavi cerrahi olup baş parmak destekli kısa kol atel ile hasta ortopediye sevk edilmelidir. Parmak travmaları sonrası özellikle palmar bölgede avülsiyon tarzı kırıklar görülebilmektedir. Ekranda fleksör tendonun çekmesi sonrası mid phalanx baziste görülen avülsiyon kırığını görmektesiniz. Tedavi konservatif olup fleksiyonda parmak ateliyle takip yeterlidir.
Düşme sonrası gelen hasta ait görüntüler dikkatli incelendiğinde dördüncü parmak mid phalanx baziste avülsiyon kırığı olduğunu göreceksiniz. Hastanın A P grafisindeki kırık hattını görmektesiniz. Parmak travmalarında mutlaka tam A P ve tam lateral grafi çekilmelidir. Tedavi konservatif olup parmak ateliyle takip yeterlidir. Evde çarşaf sermesi sonrası parmakta aniden gelişen eğrilik ve ağrı şikayetiyle gelen hastanın grafisi incelendiğinde osseöz patoloji saptanmamış olup parmak görüntüsü şekildeki gibidir. Mallet finger olarak adlandırılan bu durum ekstensör tendonun distal falanksa yapışma yerinden kopması durumudur. Tedavi planı için hasta mallet atel ile ortopediye sevk edilmelidir. Travma sonrası gelen hastanın ekstensör tendonu kemikten bir parça koparmış ve kemikli mallet finger durumu oluşmuştur. Tedavi cerrahi olup parmak ateliyle hasta ortopediye sevk edilmelidir. Son olarak fleksör tendonun distal falanksa yapışma yerinden koptuğu Jersey finger'ı görmekteyiz. Tedavi cerrahi olup parmak ateliyle hasta ortopediye sevk edilmelidir. Böylelikle erişkin ve pediatrik üst ekstremite yorumlama derslerimizi bitirmiş olduk. Herkese iyi çalışmalar.